Hal böyle olunca Mevla İmam-ı Azam Efendimiz kaç kere gördü? 99 kere gördü. Dedi ki ya bu kadar gördüm de sormadım. Azaptan neyle kurtulacak bu insanlar dedi ya kıyamet günü. 100. bir daha görürsem soracağım dedi. Bir daha gördü. Dedi ya Rabbi, bu İbn Abidin'de geçiyor yani. Sağlam kitap fıkıhta. Eski kitaplarda da geçiyor. İbn Abidin yine 200 senelik, o çok eskiden geliyor İmam-ı Azam'dan beri bu rivayet. Dedi ya Rabbi, keyfel halas min azâbi yevmil kıyam. Kıyamet gününün azabından nasıl kurtulacağız? Mevla buyurdu ki sabah akşam Sübhanel ebedîl ebed, Sübhanel vahidil ehad, Sübhanel ferdis samed, Sübhane rafi'is semâi bi gayri amed, Sübhane men besaddal arda alâ mâin cemed, Sübhane men halakal halqa fe ahsâhum adede, Sübhane men kaseme rizqa ve lem yense ahade, Sübhanellezî lem yettehiz sâhibeten ve lâ velede, Sübhanellezî lem yelid ve lem yûled ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bunu her kim sabah akşam okursa emine min azabi, azabımdan garantidedir. Hiç güvensin dedi. Bu dualarım kitabında var.